Arkadaşlar selamlar. Herkese iyi günler diliyorum. İyi hafta sonları, iyi pazarlar. Önümüzdeki haftaya başlamadan önce piyasada nasıl bir seyir izlenebilir, onun değerlendirmesini yapmaya çalışalım. Hem de yayınlanmış olan kitabımızla alakalı sorulan sorulara, içerikle ilgili sorulan sorulara biraz cevap vermeye çalışayım. Uzun zamandır vadeli analizi de yapmadık. Bugünkü analizimizi vadeli piyasa üzerine kurgulayacağım. Vadeli piyasa bu Ağustos vade grafiği, yakın vade grafiği. E, tabii pay vadelilerde Temmuz vade önümüzdeki hafta kapanıyor. E, onlar da piyasanın yönüyle, yönüne ilişkin e, belirleyici özellikler sunabiliyor. Şimdi bizim yorumumuza göre arkadaşlar, e, kitapta da biz bunu bahsettik. Özellikle vadeli işlemlerde e, hareket eden oyuncuların uyguladıkları belli kriterler var. E, ben bunu e, piyasanın yönü itibariyle algoritmik hareketlerin olduğunu ve bu hareketlerin yüzde seksen oranda tekrarlanıldığını, ara ara farklı programlar uygulansa da bu hareketler standart olarak tekrarlanıyor. E, yapılması gereken tek şey pivotu doğru yerde koymak, doğru yerde belirlemek, ondan sonra da psikolojiyi iyi yönetmek ve para ayarlamasıyla beraber yönü takip etmek. Örneğin bu yakın vade grafiğinde benim kullandığım, işte burada bakın renkli bölgeler var, altta sarı bölge var, ortada mavi bölge var, üstte daha açık renkli bir e, yeşile yönelik bir mavi var. Onun üstünde de kırmızı hat var. Yine arada da başka bir küçük kırmızı hat var, dikkat ettiyseniz. Şimdi ben bunun yorumlamasını yapmayacağım ama e, yani bunlar ne anlama geliyor diye. Çünkü konumuz bu değil. E, ancak şunu söylemek isterim. Yani piyasa nasıl hareket eder bu bölgede? Bunu bir değerlendirmesini yapalım. E, şu kırmızı hattın zikzak hat olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu hatta giren e, bir fiyatlama e, zikzak hatta girer ve yukarı aşağı grafikler yapar. Bakın şu kısmı ilk vurduğumuzda ilk yap- yaptığı şey zikzaktı. Sonra yine zikzak. Bundan sonra ne olur derseniz, bundan sonraki grafikte arkadaşlar şu kısım en önemli destek ve bir sonraki hamlede yine yukarı doğru olur. Şuradaki gösterdiğimiz şekilde. Biz bunu tabii iki ay önceden çizdik. Yani şu grafiği, bakın şu grafiği iki üç ay önceden çizdik. Piyasanın yönünü yukarı doğru, yakın vadede yukarı doğru gideceği şeklinde. Yani buradaki düşüşlerin, bir önceki vadedeki düşüşlerin alım fırsatı, şuradaki düşüşlerin alım fırsatı olacağı ve piyasanın yukarı hamlelere istekli olacağıyla ilgili beklentilerimizi sunmuştuk. Şimdi de bu düzeltme noktasını da yine benzer bir şekilde değerlendirmiş. Yaklaşık dört günlük bir düzeltme olacağı bizim analizlerimizde mevcuttu. Bu dört günlük düzeltmeden sonra hatta beşinci güne de sarktı. Şimdi bir toparlanma ve tekrar kırmızı hatta doğru bir yönelişin olacağını belirtelim. Yani önümüzdeki hafta daha iyi bir grafikle karşılaşabiliriz. Olası negatif, çok negatif senaryoda ne olur derseniz, o zaman şu mavi hatta onay için gelir piyasa ve o onayı aldıktan sonra tekrar kırmızı hattı, yani üst kırmızı hattı hedefler yukarı doğru yönelir, fiyatlar yukarı doğru devam eder. Yani bizim yapmamız gereken şey, rakamlar tabii ki önemli ama bu hatların yönünü, piyasanın yönünü takip etmek. Biz işte kitapta bunu anlattık arkadaşlar detaylarıyla. Tabii bu Hiçbir, ben iddia ediyorum yani bu anlattığım tarzdaki çalışmalar hiçbir kitapta, hiçbir teknik analiz kitabında bulduğunuz, bulacağınız şeyler değil. Belki kitabın bir yüzde otuzluk, yüzde kırklık kitabı, bilgiler, internette benzer çalışmalar, işte formasyonlar, şunlar bunlar, bunları bulabilirsiniz, tanımlamalar, bunları bulabilirsiniz. Ama yapısal analizin tespitlerine dayalı rakamsal analizler, dalga, işte M Ş dalgaları ve rakama dayalı analizleri bulmanız mümkün değil. Bunlar tamamen bizim on yıllık özellikle tespitlerimize dayalı ki borsa tecrübem bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri olduğunu düşünürseniz oldukça uzun yıllar deneyim ama özellikle bu rakam analizleri yani bir Fibonacci değil arkadaşlar benim yaptığım çalışmalar. Ona bakmıyorum ama örtüşüyor mu derseniz Fibonacci nasıl çalışıyorsa bizim sistemimiz aynı şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Yani ben hiç bir zaman çok istisnadır Fibonacci değerlerine baktım. Onun yerine rakam analizlerine bakarım. Yani sadece matematiğe bakarım ve matematikle hesapları, ulaşacak yerleri önceden belirlerim. Ve bunu işte görsel olarak da bu tabloda gördüğünüz gibi kırmızı hat, mavi hat, işte bunlarla ve pivotu doğru belirlemeyle beraber bu hareketlerin nereye doğru yöneleceğini değerlendirmeye çalışırım. Ve bu şekilde kitapta biz bunların detaylarını verdik. Yani bu bilgileri dışarıda bulunma imkanı yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Peki kitabın içeriğinde daha detay anlatacak olursak ne var derseniz, yani bir finansal başarıya giden yolda attığınız her bir adayım, adım, işte bilgi, deneyim ve etkili stratejilerle, ülkeye yüzden fazla stratejiyi anlattım ben. Destekleyen bir rehber niteliği taşıyan bir kitap. Yani öyle ben iddialarıma, benim değerlendirme göre finansal dünyanın dinamikleri içerisinde derinlemesine bir yolculuğa gitmek isterseniz yani kitabı sayfalarında yol almanızı öneririm. Yani bu e, kitap için ben biraz iddialı e, şeyler yazdım. Özellikle ön söz kısmında ve kitabın arka kısmında. Yani e, bu kitap sadece bir e, yayınlanmış okuma kitabı şeklinde değil veya bir bilgi, ansiklopedik bir bilgi şeklinde değil. Aynı zamanda başarı manifestosu olarak ifade ettim. Çünkü YouTube kanalında benim yüzde seksene yakın videolarımda daha fiyatlar oluşmadan e, fiyatların yönüyle ilgili e, başarılı onlarca e, videomuz var. Ha, yüzde yirmi oranında yanıldığımız olmuştur. Ama yüzde seksen oranında fiyatların düzeltmeleri günüyle beraber işte dört gün gelecek, şu gelecek, bu fiyattan dönebilir. E, olası ama tabii ki e, dönmezse ne olur da bilmek gerekir. Onu da ifade edelim. Çünkü o zaman başka e, bir yön söz konusu olur veya ertelenir. Onu da aşırı fiyatlama dediğimiz, yukarı ya da aşağı aşırı fiyatlama dediğimiz unsurlar e, oluşur. Dolayısıyla kitaptaki bilgilerin bir e, manifesto özelliği taşıdığını ifade etmek isterim. E, tabii biz bunları aynı zamanda yüz yüze verdiğimiz eğitimlerde de benzer çalışmaları anlatmış ama bu kadar derli toplusunu zaten daha önceden söylemiştim ben. Bu, bütün bu YouTube'daki ifade ettiğim şeyler yapısal analiz teorisinin, yapısal analiz modelinin e, ispatına yönelik ve bunun bir kitabı da çıkacağını söylemiştik. Yaklaşık üç dört yıldır biz bunu dillendiriyoruz ve üç dört yılın ürünü olarak da bütün bu anlattığımız eğitimlerin e, bir sonucu bir ansiklopedik kitap ortaya çıktı. Bir başucu kitabı, bir başvuru kaynağı ve bir trader'ın yapması gereken stratejiler, yatay piyasada nasıl trade edilir, yükselen piyasada nasıl trade edilir ve hangi yöntemlerle trade edilir, tüm bunlar detaylarıyla birlikte anlatılmış. Hisse senetleri nasıl seçilir? Mesela kitabın ilk bölümünde yapısal analiz modelini soran arkadaşlar nedir bu yapısal analiz modeli denildiğinde yapısal analiz modelinin temel özelliği şu. Ya piyasanın bir proje olduğunu düşünür ki biz bunu kitabın ilk bölümünde anlattık. Proje olduğunu düşünür. Yani fiyatlar ne kadar kaotik gibi görünse de aslında o kaotikliğin arkasında bir piyasa yapıcı vardır ve piyasa yapıcı <laughs> yönü biliyordur, projeyi çizmiştir. Avaneleriyle beraber piyasayı oynar, rol oynar. Yani bundan üç yıl sonra piyasanın ne olacağını e, hani kaotikliğin arkasında projesi bellidir arkadaşlar. Onu belirtmek isterim. E, pandemide mesela pandemide fiyatlar e, malumunuz yüzde elli düştü tüm dünya piyasalarında. Bilinmiyor muydu? Kaotik miydi? Bilmeyen biziz arkadaşlar. Ama bilen projeyi çizenler var. Yapısal analizin temel düşüncesi buna dayanır. Dolayısıyla e, eğer ki biz bunu biliyorsak o zaman o yapılarda bunu e, şifreleri gizli olmalı deriz. Ve bu şifreleri çözmek için de hangi yöntemleri izleyeceğimizi kitapta parça parça e, anlatıyoruz. İkinci bölümde al yapıları, sat yapıları, formasyonlar bizim önemli araçlarımız içerisinde yer aldığını ifade ediyoruz. Bir işleme gireceğimiz zaman al yapısının, sat yapısının neler olacağı, hangi yapıdaki formasyonların bize yol gösterici olacağını ifade ediyoruz. Üçüncü bölümde yön belirleme kısmında hangi stratejilerle yönün belirleneceği, bir piyasanın tepe yaptıktan sonra mesela bugün işte benim analizlerimde söyledim dört günlük bir düşüş bekliyorum. Niye? E işte, işte kırmızı hattan falan bahsediyoruz mesela. Bunlar, bunlar tabii sadece birer araç. Onu da belirtelim. Dördüncü bölümde hisse seçimi ve model portföy oluşumunda hem temel analiz yaklaşımlarına hem de hisse seçiminde bulunurken işte temel analizin dışında kullandığımız dinamiklere değerlendiriyoruz. Beşinci bölümde hisse senedi belirleme strateji, temel kavramların çeşitlerini, avantajlarını, dezavantajlarını anlatıyoruz. Aynı zamanda seçtiğimiz hisse senedinin e, yatırım özellikleriniz, yatırım kararlarınıza ne şekilde hitap edeceğiyle ilgili değerlendirmelerimizi aktarıyoruz. Altıncı bölümde hisse senetlerinde hedef belirleme stratejilerine odaklanılıyor ve e, bir hisse senedine girdik, girdiğiniz zaman trade ederken hangi hedefe için e, oyuna başlamalısınız ve hedefler nasıl belirlenir? Buradaki temel stratejiler aktarılıyor. Yedinci bölümde en önemli bölümlerden bir tanesi yapısal analizin en önemli bölümlerden bir tanesi para yönetimi stratejisi ki para yönetimi stratejisinde kendi kullandığım ve başarılı olduğunu yüzde doksan doksan beş oranında gördüğüm bir sistem var. İşte dörtlü bir sistem. Onun detaylarını veriyorum. İşte ben zaman zaman söylüyorum uçakları, tankları devreye sokuyoruz falan filan diye. Bu tamamen metaforik bir anlatım. Yani para yönetimi stratejisiyle anlattığımız bir şey. Bu olmazsa olmaz hisse senedinde işlem yapan kişiler veya vadeli işlem yapan kişiler özellikle mutlaka bu e, uyguladığımız para yönetimi stratejisine hakim olmalı gerektiğini düşünüyorum. sekizinci bölümde trade stratejilerine odaklandık. Trade nasıl edilir? Hisse senedi nasıl alım satım yapılır? Bunu değerlendirdik.
dokuzuncu bölümde profesyonel nasıl trade eder profesyoneller? Yani siz paranızı bir e, aracı kurum yöneticisine, para yönetim portföy şirketlerine verdiniz. Onlar nasıl trade ederler, nasıl alsat yaparlar, hangi sistemleri kullanırlar, piyasa yönlü trade nasıl olur, piyasanın ters yönlü trade nasıl olur, e, Bollinger Bantlarından nasıl yararlanılır, e, al satı aşırı alım bölgelerine nasıl yararlanır? Bunların hepsi profesyonellerin e, uyguladığı sistemler burada anlatılıyor. onuncu bölümde de peki ben e, bunları biliyorum, bunları anlatıyorum ama ben nasıl trade ediyorum, hangi sistemlerle trade ediyorum? Onu değerlendirdim. on birinci bölümde de haber bazlı trade stratejileri nasıl olmalı? Haberler piyasayı nasıl yönlendirir? Ne için kullanılır ve biz haberleri nasıl kullanmalıyız? Bunun değerlendirmesini yaptık. on ikinci bölümde de para yönetimi stratejileriyle beraber nasıl al-sat yapılır? Para yönetimi ile beraber al-sat yaparken nasıl işlemler devam ettirilir, sürdürülür, nasıl sabırla beklenir? Bunun değerlendirmesini yapıyoruz. on üçüncü bölüm piyasanın yapıcıları stratejileri açıklanmış. Yani borsada piyasa yapıcılarının kullandığı bazı stratejiler değerlendirilmiştir. Özellikle işte Pala'nın tuzakları dediğimiz tuzaklar değerlendiriliyor. on dördüncü bölümde matematiğe dayalı temel analiz, temelli, matematik temelli bir teknik analiz yaklaşımımız var. Bunun için kullandığımız tablo yöntemi var. Bunun değerlendirmesini yapıyoruz. Tablolardaki bu algoritmik hareketleri, işte bu renkli bölgeler o kısımda anlatılıyor. on beşinci bölümde de bizim, bizim tespitlerimize dayalı M Ş dalgaları, sihirli sayılar dediğimiz sayılar. Yani mesela belli bir barajı, belli bir hedef seviyeye geçen bir fiyatlama kaça kadar gitme potansiyel taşır. Yani yüzde seksen, bakın on, yüzde doksan hatta ve biz bunu e, tespit ettik. Yani belli bir fiyatlama seviyesi geçildikten sonra e, en az yüzde yirmi beşlik daha bir potansiyel e, hedef olduğunu belirttik. Buraların her birine bir e, baraj olduğu ve oraya geçtikten sonra yani bir çeşit e, yeni bir hedef alanı, yeni bir alan e, açtığını, fakat oraya gittikten sonra da nasıl bir, hangi seviyeye kadar düzeltme yapabileceğini bu M Ş dalgalarında, M Ş dalgaları teorisinde anlattık. Yani tüm bu bölümlerde en sonunda tabii analizin on altıncı bölümde de on kat gidecek olan tahtalar nasıl belirlenir, hangi stratejilerle belirlenir, hangi tahtalar on kat gitme potansiyel taşır, bunların izlerini de görmek yine mümkün. Hangi bunun örneklerini verdik. Tabii ki gidecek olan tahtaları burada çizmedik. Biz bunu eğitimlerde çiziyoruz. Bunların potansiyeli var diye. Bu kitapta sadece teknik kriterleri, şu özellikleri taşıyan tahtaların bu şekilde grafik olduğunu ve geçmiş grafikleri örneklerle beraber kitapta yer fazla yer kaplamasın diye üç tane grafikle yetindik ama bunun onlarcasını eğitimlerde zaten ben gösterdim. Onlarcası da siz incelediğinizde görebilirsiniz bu on kat gidenler nasıl, hangi grafik göstergeyle on kat gitmişler ve niye on kat gitmişler, bunu da orada detaylarıyla beraber anlattık. Yani kitabın içeriğini böylece bu videoda özetlemiş oldum merak eden arkadaşlar için. Ben şunu açık yüreklilikle ifade ederim. Yani kitabı alan arkadaşlar bunu kitap pazarlaması olarak da bakmasınlar. Zaten kitabın o kadar emeğinin yanında, yıllarca birikimin yanında kitabın bir maliyet noktasının Yani gözümde bile yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani çok basit gelir e, kitabın maliyet kısmı. Çünkü o kadar bir emek vardır ki bunu yazarlar bilirler. Ayrıca bir bu çalışmanın hafife almıyorum ama bir roman değil arkadaşlar. Tamamen teknik bilgiler içeren ve her bir tespitlere dayalı ve internette, tekrar söylüyorum bakın, internette bulamayacağınız şeyler e, bunlar var. Ya hatta ben bunu piyasaya yeni giren arkadaşlara değil profesyonellere de öneriyorum kitabı. Yani bankacılara, işlem yapanlara, para yönetimcilere, zaten onların kullandıkları bazı sistemler var ama bizim sistemlerimiz, özellikle benim bahsettiğim sistemlerde onların işlerine çok çok yarayacağını düşünüyorum. Piyasa yönlü. Hatta ben açık söyleyeyim, bunları mahrem bilgi olarak saklamış ve uzun yıllarda bunu yayınlamamıştım. Hatta bana soruyorlardı kitabı niye yayınlamıyorsun diye. O zaman da açıklamıştım, bu bilgiler mahrem bilgiler ve bizim sadece bilmemiz gereken bilgiler diye. Artık zamanı geldiğini düşünüyorum. Eğitim çalışmalarında yüz, yüzde, yüz yüze verdiğim eğitim çalışmalarında sonlandırdığımdan dolayı, bu farklı farklı nedenlerden dolayı diyelim, kitapla bu işi taçlandırdığımızı, en azından her halka, herkese vermiş olduğumuz sözü yerine getirdiğimizi düşünmüş, düşünmenizi isterim. Sınırlı sayıda da basıldığını belirtmek isterim. Yani kitabın, ben arkadaşlarımıza da söyledim. Bu işte bu işleri yaptığınız sürece, yatırım yaptığınız sürece bir başucu kaynak kitabı olarak yanınızda saklayabileceğiniz, hatta bu alanda okuyan öğrencilerin bu kitapla beraber e, piyasanın nasıl hareket ettiğiyle ilgili bir fikir, bilgi sahibi olacaklarını düşünüyorum. Ancak kitapta hikaye kısmı son derece sınırlı, onu söyleyeyim. Yani anlatabilirdim. Onlarca, yüzlerce e, arkadaşlarımızın deneyimlerini dinlemiş. E, mesleki itibariyle de psikolog olduğum için, e, doktoralı bir psikolog olduğum için aynı zamanda borsa psikolojisi ve ile ilgili ve borsadaki batık hikayeleriyle ilgili onlarca hikaye bulup kitaba koyabilirdim. Ama bunları dediğim gibi başka bir kitabın konusu olacak o. Onu başka bir kitapta değerlendireceğim. O okuma kitabı olacak. Oradan da dersler çıkartılacak. Ama acil olan bu. Bu hem yapısal analizin temel teorilerini anlatıyor, hem yapısal analize yönelik temel, güvenli trade nasıl yapılır bunu anlatıyoruz. Hem de içerisinde aslında ayrı bir kitabın konusu olan teknik analiz yaklaşımımızı, e, sihirli sayıları ve algoritmik hareketleri. Bunların her biri ayrı başlık, ayrı bir kitap. Oldukça öz, e, özet, net anlatılıyor arkadaşlar. Yani e, kitabı ben tam normal bütün her şeyi detaylı yazmaya kalksam bin sayfalık koca bir ansiklopedi olurdu. E, tam okunacak el, e, kitap biraz küçük basıldı. Elde okumak için onu da eleştiri kabul ediyorum. Niye küçük basıldı diye. Yani normal okuma kitabı gibi basıldı. Çünkü e, tek elle tutulup diğer elle de sayfalar çevrilsin istendim. Bunu düşüne, düşünerek yaptım. Büyük ansiklopedik olarak önce düşünmüştük. Ama o ansiklopediyi de o zaman iki el kullanacaksınız. Bir masaya ihtiyacınız olacak. Yani bir trende şurada burada okuyamayacaksınız, taşıyamayacaksınız. Ama böylece ister, ister tatilde, ister e, yanınızda, isterseniz bir ajanda gibi taşıyıp, isterseniz işlem yaparken bilgisayarınızın yanında işlem yaparken yanınızda tutup e, burada nasıl yapmalıyım altını çize çize e, okumanız, e, değerlendirmeniz açısından kitabın ölçülerini bu şekilde değerlendirdik.
Onu da belirteyim. Sözü çok uzattım e, ama böylece yayının da e, soruların da cevaplarını vermiş oldum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar. Bu arada yaptığımız analizler için de yatırım tavsiyesi değildir diye hatırlatmak isterim. Hoşçakalın arkadaşlar.